Anne baba evde kimi konuk alırsa ev o konuğun kokularıyla dolar, çocuklar onlara hayran olur.
İşte böyle.
Aksi takdirde ne olur? Bakın, Hazreti İbrahim, bütün peygamberlerin yeri ayrıdır ama Hazreti İbrahim denince benim aklıma neler geliyor? Çok kısaca söyleyeyim. Hazreti İbrahim demek tefekkür demektir. Çocuk yaşta, yıldızda, ayda, güneşte yaratıcısını aramış Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim demek baban bile yanlış yapsa karşı çıkacaksın demektir. Babası put yapıyor, Hazreti İbrahim karşı çıkıyor. Hazreti İbrahim demek Firavun'un karşısına bile geçip, Nemrut'un bile pardon karşısına geçip hakkı söyleyeceksin demektir. Hazreti İbrahim demek seni ateşe bile atsalar vazgeçmeyeceksin demektir. Hazreti İbrahim demek Allah senden evladını istesin, hiç tereddüt etmeden gırtlağına bıçağı dayayacaksın demektir. Şimdi Nuriye Hanım, kimse beni yanlış anlamasın. Ama bizim gençlerimiz bu Hazreti İbrahim'e hayran olmayıp başka İbrahimlere hayran yetişiyorsalar bunun suçlusu öteki İbrahimler değil. Hazreti İbrahim'i çocuklara sevdirmek anne babanın sorumluluğundadır. Anne baba evladını Hazreti İsmail'e hayran bırakmazsa bu çocuklar başka İsmail'lere hayran olurlar.
Tanıyorlar mı acaba? O bile konuşulur, tartışılır.
Aynen öyle.
Biliyorlar mı? Hiç duymuşlar mı acaba?
Onun için evde hikayelerin kaybolmuş olması demek tarihimizin, kültürümüzün ve inançlarımızın kaybolmuş olması demektir.
Maalesef. Hı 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 hı.
Çünkü o hikayeler bizde bin yüzlerce yıldır, belki bin yıldır anlatıla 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 nesilleri yetiştiriyorlar. Hikayenin eğitimdeki önemini Batılı da biliyor. Bak yabancı filmlerde dikkat edin, anne baba çocuğunu yatırırken açar, okur.
Mutlaka tabii. Mutlaka.
Her gün okur.
Mutlaka.
Evinde kütüphane mutlaka vardır.
Mutlaka.
Çocuklara, anne babalara rica ediyorum, ne olursunuz kendi tarihinizi, kültürünüzü anlatan hikayeler, kıssalar. Son yıllarda çok çok güzel çalışmalar var.
Hı hı.